E, güzel, on numara. O zaman başlıyorum bu videoyla. Sonra Ruhi Çenet'i izliyorum. Sonra Oyun Times. Yeter bence de yeterli ya.
Altında yaklaşık üç
Dur bir dakika. Ulan Mustafa izliyorduk ilk. Amına kodum Barış'ı.
Ay, en son İslam izlemeyelim mi ya?
Hayır, Husam ilk.
Ha.
Gelmen gerekiyor.
Ofisine mi? Sen de kimsin?
Güvenlik görevlisi Muhammed Sürmeli.
İyi de ben bir şey yapmadım ki.
Yürü.
Haydi bakalım.
Ne yapıyorsunuz lan kızlar?
Sesin gelmiyor, haberin olsun. Bence kulaklığında sıkıntı var.
Aman Allah'ım, bu ne yakışıklılık lan.
Kurabiye.
Siktir git oğlum ya.
Oltu mu o?
Bu oltu, evet.
Orijinal oltu mu?
Evet, orijinal oltu.
Tesbih cezalı P K olur mu?
Sen bana ne göndereceksin karşısına?
Tesbih. doksan dokuzlu.
Karşıma çıktın senden.
Girmek lazım. Merhaba hanımefendiciğim. Ne oluyor lan?
Pardon, biraz sessiz olur musunuz?
Osimhen. Oğlum bilmem ne çocuğu diyor lan. Recep Baltaş. Selam Recep. U F Windows topluyor muyuz bugün?
Ne?
U F Windows topluyor muyuz bugün?
O ne? O ne lan?
Ben Ali.
Olabilir.
Evet Recep, gerçekten de olabilir.
Evet
Recep, gerçekten de koyayım.
Ben de sen
Erkan Camcı fenomen pazarcı.
Bak.
Kaç tane iş yapıyorsun Allah aşkına? Erkan Camcı fenomen pazarcı.
Evet.
Hangisisiniz peki?
Gerçekten her şey oldu, inanamıyorum. Dünyaya uzaylılar geliyormuş. Ulan cıkkada aklınız varsa geri dönün. Ya. Böyle bir saçmalık var mı birader? Öleceğim kardeş, su iç. Kanka kendine gel.
Gözümden yaş geldi yemin ediyorum. Yeteneksizsinize falan çıktın mı abi?
Çıkacaktım. Asansör beni çıkartmadı.
Bu adam aynı ben ya. Dikişim pat.
Dikiş tutmazsa.
Adam şaka spamlıyor sadece ya.
Aa Emre. Şimdi adam. Aa Emre. TikTok'ta yayın açmaya başlamış. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Tuğkan abi.
Ben Tuğkan değil.
Nasıl değilsin?
Tuğkan diye mi bana attın isteği?
Koğuşta osurmadın mı abi sen?
O Tuğkan askerlik anısı. Ben Tuğkan değilim ama.
Hiç yok mu senin böyle koğuşta osurma olayın ya? Bir iki kişi de uyansa olur.
Sen ne iş yapıyorsun?
Bu da TikTok radyosu gibi düşün beni. Vereyim mi bir tane patlatayım mı?
Sistemi kurmuşsun. Mikser mi aldın?
Tabi tabi.
Bunu nerede kullanırım bilmiyorum ama miksere yükledim. Ne bileyim, belki bir koğuş bulurum.
Hani böyle amını yarrağın taşlarını götünden yan yatırıp üstten bastırıp
Sizin yaşınız kaç? Ne burada yayın açmak için orta on sekiz olmanız gerekiyor. Sizin yaşınız kaç? on dokuz. on dokuz yaşındaysan on dokuz kere bak. on dokuz kere. Hangisi manitan?
Hiçbiri.
Lan let's go. Bakın kızlar, bu çocuk size karşı boş değil. Ya ikinizi ya birinizi istiyor. Aranızda bu işi çözün. Böyle ne?
Kardeşim.
Bir yanlış anlaşılma oldu.
Allah pişmanım, affet beni. Kahretsin.
Ne diyorsun ya? Oğlum sen kaç yaşındasın? Bak ikidir geliyorsun bana.
Hasta bu.
Tavuk beni tanıdı. Tavuk var mı tavuk?
Vallahi anlamadım.
Tabildot yapmıyor musun?
Ben Türkçe bilmiyorum, anlamıyorum.
Ee, don't you make house uh, type of food?
Kurdish, Kurdish.
Oui, mademoiselle. Le poteau dans le journal est la nuit.
Kurdish.
I'm Kurdish. I'm Kurdish.
Hmm, Ezi şaki kuvvetli bina vakadima. Yaşlar kaçıdı?
yirmi sekiz.
yirmi dokuz bende. otuz altı bende. Ne yapıyoruz P K'ya? Ceza ne?
Ne cezası? Benim kimsem yok.
Kitap okuma cezalı bir P K yapacağız. Özdemir Asaf'tan Kürk Mantolu Madonna.
Okuruz artık.
Siyahlı hanımefendi de Yasin'in dört sayfasını bana ezber verecek inşallah.
İşte o şeylere giremem, giremem.
Niye? Cünüp musunuz?
Saf görünen zeki ol.
Arkadaşlar yayınımız muasır medeniyetler seviyesine adım adım ilerliyor.
Basur mu? Zeki görünen beyinsiz ol. Arkanızdaki dekorlar tam olarak neye hizmet ediyor? Masa mısınız?
Bilgisayar masam.
Oo. Kaç para kazanıyorsun lan sen? Oğlum benim koltuk yok lan. Yazgı Hanım, sizin aylık kazancınız nedir?
Ben e, çok fakir bir dilenciyim.
O kombiyi nasıl aldın o zaman? O arkandaki demir döküm kombiyi nasıl aldın? Bana doğruları konuşmanı istiyorum. Bana yalan konuşma. Demir dokum kombiyi nasıl aldın?
Doğru söyle. Sen ne kadar kira ödüyorsun?
Ben evi satın aldım hanımefendi. Peki senin cezanı değiştiriyorum. Kafanın üstünde dört tur dön. Klozet suyu içme cezalı. Yapacağına yemin et.
Vallahi yemin ederim yaparım.
Bunun sonucunu inanılmaz bir şekilde merak ediyorum. Vurun çocuklar. Oh.
Allah'ım.
Anasını satayım, çok korktum ha.
Önce suyu açayım bak, suyu gör.
Ya yapma ya.
Suyu
Hayır.
Bak şimdi bak.
Merhaba.
Gelişme var mı abi?
Oğlum bu ara ne oluyor sosyal medyaya beyler?
Aa, hala bağırasım var.
Yakup T V'den sonra o iki oldu.
Kanka, insanlar Para için ne yapıyorlar abi?
Sınanıyoruz.
Geçenden bu yana.
Ne konuda?
Hani
Abi şifon çektiyse temizdir. Sifon.
Ya kanka bir şey söyleyeceğim Eray. O musluktan çıkan o suya sen o musluğun oraya sen götünü değdirmiyor mu? Ben değdiriyorum. Çok hoşuma gidiyor.
Ay,
Götünü neden değdiriyorsun oraya ya?
Ya suyu açıyorum, götümü yakınlaştırıyorum oraya.
Abi Ben seninle bir daha aynı tuvalete girmem mesela.
Kanka niye götünü oraya sokuyorsun?
Niye?
Abi ne bileyim ben temizlerken senin...
Sokmuyorum ya. Sokmuyorum,
Ya tamam ya abi durun vallahi yeter, ne olur artık vallahi midem bulandı ya.
Aç sen taziye açıp götünü tutmuyor mu oraya?
Ya tutuyorum da kardeşim yakınlaşmıyorum, bir temas kurmuyorum. Böyle bir hayallerle,
Sokmuyor oğlum oraya,
Oğlum, temas ama Amına koyayım.
böyle bir hayallerle, böyle bir hayallerle yapmıyorum. Ya sus sus, midem bulandı ne olur sus.
Kusmaya gidiyorum.
Geçen konuşmuştuk, hatırlıyor musun abi? Osurma olayı olursa tekrardan ben geleceğim. Ben böyle geleyim haftada bir kontrol edeyim.
Tamam işte.
Anı olursa ne bileyim osurmalı anı. Yeni olmuştur mesela. Bir koğuş olmaz, bir iki kişi olur.
Onu işte Tuğkan Bey başlatmış onu. Tuğkan Bey'le devam etmeniz lazım.
Ama Tuğkan Bey'i bulamıyoruz artık. Hani yeni bir osuran birine ihtiyacımız var.
Böyle bir anısı olan bir şey arıyorsun.
Ya osuran biri.
O bende yok kardeşim ya.
Yayını yeni açtım Hüsamettin. Beş tane Fatiha suresi okuyup onların duasını yapıyorum ama gizli yapıyorum.
Bu büyük hoca ya.
Pek gizli yapmıyorsun ama.
Herkesten farklı düşünür ya.
Evet anladım.
G T A altı mı? Bu sene çıkmayacak, ertelendi. Hatırlıyor musun? Sen bana nazar okumuştun. Hasta oldum ben. Yemin ediyorum üç gündür antibiyotik kullanıyorum. Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. Kapı çalıyor hocam.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Pas veren, alıp, pas veren.
Maliye geldi.
Sizin oradan geliyor abi.
Allah maliye. Cezalı P K'ydı bu arada. Benim özel bir isteğim var.
Olur.
Avizeye tutunup sallanır mısın? Ejderha atıyorlar ya kafanda böyle sallanıyor. Onu ne yapıyorsun mesela?
Şey fil kafası mı?
<laughs> fil, fil atınca ne yapıyor? Yani...
Aa şapka. La bu ne oğlum? Bu ne? Nasıl o da bir, bir... Aa şapka geldi. Teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun. Eylül. La bu ne oğlum ben? Ben ilk paramı
Aa hocam öpeyim dur, zehrini alayım. Zehrini alayım. Şuradan arı soktu. Bir tane öpeyim mi?
Ahmet'im sağ olasın.
Öp.
Ne oluyor oğlum?
Aldım. Aldım. Zehrini emdim onu.
Abi ne geldi?
Benim de bir şarkım var. Onu söyleyebilir miyim?
Pencereden bak Hüsam, fındık fıstık at Hüsam.
Soyadımı da ekleyebilir misin?
Soyadın ne?
Yalayıcı.
Estağfurullah.
Nerelisiniz bu arada?
Ben Diyarbakırlıyım. Nerelisin?
Merhaba. Ben Koreliyim. Türkçe öğrenmek istiyorum.
Tamam, ben sana öğretirim.
Nereden başlayalım?
Şimdi <clears throat> A diyeceksin. A
Yalayıcı. Selamünaleyküm. Yaş kaç? Kingo Disco.
Dayı sen nerelisin dayı?
Orduluyum.
He, Ordulu musun?
Hayır.
Ben de Hatay dört yıllıyım abi.
Abi deme, lazım olur. Oo, ne haber benim adam?
Merhaba. Ahırdayız canım. Ahır yanımıza hoş geldiniz.
Kaç paket sigara içiyorsun?
Hesabı belli değil. Hesabı belli değil. İçiyorum lan, iki üç paket içiyorum.
Ramiz abi tanıdın mı beni?
Lan oğlum bana böyle sorular sorma ya. Allah Allah. Başlayacağım ya. Dur bir şurada P K'ya odaklan ya. Maça odaklan ya. Sus ya.
Ne içiyorsun? Cam silme.
Hasta mısın ya?
Boş mu lan o kap?
Kahve içiyorum.
Göster bakayım. Lan senin yalanlarını lan.
Atarım seni yayınımdan, atarım seni yayınımdan.
Alp yayınına git beyefendinin kendini sor.
Ne diyor, ne diyor?
Bu adam annesini dövüyor diyor.
Oğlum bu ne akım mı amına koyayım? Ben de girdim böyle bir şey yapıyor pezevenkler.
Söylesene bir.
Hayranlarım geldi.
Ben kadın karavancı.
Kadınsınız yani.
Araba. Hayır, karavan ne demek?
Yaş kaç bu arada?
Musun? Ben kaç yaşındayım sen?
otuz iki diyeyim.
on yaş daha koy üstüne.
yirmi iki.
<laughs> Üstüne koy dedim, altına çıkar dedim.
Altın mı çıkarayım? Böyle söyleyeyim, yayından sonra sizi CİMER'e şikayet edeceğim. Bilginize sunuyorum.
E ne diyeceksin Allah aşkına Hüsam?
Karavan sürüyor, tekerlekleri yok.
Al abla şimdi.
Hayatı dolu dolu yaşıyor tek başına bir kadın olarak, kıskanıyorum mu diyeceksin?
Hangi hayat?
Ayakkabım Valentino. Bu adamı sikerek çoğaltmak lazım mı? Nasıl yorumlar oğlum?
Abi ikiniz sevişseniz nasıl bir şey çıkar acaba ya?
Oğlum Husam'la biz sevişsek harbi nasıl bir şey olur lan? Ben de düşündüm biliyor musun?
Yani İnanılmaz shitpost bir şey çıkabilir.
Ya günün üçüncü travması da yaşandı.
Ne?
Vallahi bak.
Espri yaptın anlamadın kanka.
Güzel sevişiriz vardı Husam'la ha.
Kahve.
Of, şu an bıyıklarını yalayacaksın değil mi böyle?
Ya dızcı. Dünyanın en büyük yeraltı topluluğuna yolculuk köstebek insanlar.
Ama çok güzel değil mi?
O ne demek ya?
Las Vegas'ın altında yaklaşık üç yüz yirmi kilometrelik bir tünel ağı bulunuyor. Ve bu tünellerin içinde köstebek insanlar olarak bilinen bir topluluk yaşıyor.
Tünelden çıkıp
Video dublaj beyler, inanmayın.
Gün ışığı görmemiş biriyle karşılaşmak istediğimden emin değilim. Medeni olmayabilirler. Bu tüneller yedi kat aşağıya kadar iniyor.
El feneri olan var mı?
İnsanlar burada griye dönüyor. Hiç gün ışığı görmemiş ve asla görmeyecek insanlar var.